Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, size bir açıklamada bulunacağım. Ee, şurayı almazsak iyi olacak. Ee, arkadaşlar açıklamam videolar saat saat şu an e, on yedi kırk yedi. Şu an bir video yüklüyorum. O video ne zaman yüklenirse aynı saatlerde yüklemeye çalışacağım. Benim tahminim e, on beş otuzdan yok, şu an on altı ise on yedi olacak. on sekiz otuz ve on sekizde videolar, iki tane video yüklenecek kanala arkadaşlar. İnşallah e, beğenirsiniz videolarımı. Kanalı daha yeni açmıştım. E, bu kadar arkadaşlar. Sizin istediğiniz e, sizin istediğiniz e, oyunlar varsa, oyun videoları varsa onları çekebilirim. E, şu anki oyunlarım Raft, Minecraft, Euro Tra-, Euro Truck Simulator iki, Creativerse, Paladins, Turmoil ve Line of Sight diye bir savaş oyunu arkadaşlar. İstediğiniz oyunlar varsa arkadaşlar indirip oynayabilirim. Sizin için ee, Minecraft sunucumuz açılacaktır. Açılacağı zaman bir açıklama daha yapacağım. I P falan söyleyeceğim. Siz de gelebilirsiniz, benimle beraber oynayabilirsiniz. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, bay bay. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.